Herkese merhaba. Bugün bostan günümdü. Çok huzurlu hissediyorum. Ta ki bir olay olana kadar. Huzurda bir yere kadar. Öyle değil mi? Evet. Anlatayım olayı. Bostanımı kontrole gitmiştim. Sebzelerin resimlerini çekiyordum. Video hazırlığı yapıyordum. Tam o sırada iki ziyaretçi geldi. Hanımefendiler, iki kişi. Başka bir bostanda daha önce talihlilermiş. <laughs> Bana gülme geliyor. Sinir geliyor resmen. Çok sinirlendim ama kendimi tuttum. Tabii ki konuşmadım. Bir şey demedim. Yaşlarına hürmeten. Pazılarıma, marullarıma baktı. Ve dedi ki, sanırım ona ilham geldi o esnada. Önce selamını verdi. Aa ne güzel, ağız tadıyla yiyin dedi. Tamam, oraya kadar her şey güzel. Ondan sonra şey, biz dedi buradan dedi geçerken uğrayalım dedik. Ben dedim ki ziyaretçi yasağı var. Kapıda tabela var. Ziyaretçi yasağı var. Giremezsiniz dedim. Yani yetkililer kızabilir size. O zaman biz bir bakalım gidelim dediler. Baktılar, dönüşte geldiler. Ben, ben hala oradayım. Dedi ki <laughs> yaprakları delik delik olmuş dedi. Bir şey sıksanız solucanlar yemez. Solucanlar yemez dediği anda bana bir sinir geldi. Gene de iyi sabrettim diye düşünüyorum. Yok dedim, ben bir şey sıkmıyorum. Şunu sıksanız dedi. Yok dedim, onu da sıkmam. Zehirdir dedim. Ondan sonra ama dedi en azından sirke yapmanız lazım dedi. Dedim yok, onu da yapmam. Ee, peki dedi, siz bilirsiniz dedi. Ben dedi hepsini yemesinler diye söylüyorum dedi. Biz de daha önce bostandaydık dedi. Bilmem ne bostanı. Orada dedi bize dedi gelmesin diye bunları bunları söylemişlerdi dedi. Orasını dedim siz bilirsiniz. Neyse, tehlike geçti dedim. Bakın arkadaşlar, ben yapraklarımın delik olmasını göze almışım. Bostanda hiçbir şekilde hiçbir şey kullanmamışım. Sebzeler sağlıkla büyümüş. Ben niye bir şey sıkayım ki? Öyle değil mi? O zaman markete giderim. Marketten alırım bir şey sıkılmış yaprağı.
Siz, siz olun. Kendi inandığınız şeye sonuna kadar sahip çıkın. Yoksa insanlar size akıl vermeyi çok gönüllü. Ben sanki bilmiyorum. O kadar kursa gittim, kimseye demedim bunu sık, şunu sık, onu şey yap. Kimseye demedim. Ama yani bir daha görürsem aynı kişileri hiç de nazik olmayacağım. Şimdilik bu kadar. <laughs> Hoşça kalın.